Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sigmens grubu olarak bilgilendirici bir video hazırladık. Bu videoda ilk olarak burnu sunması için şimdi Can Türk arkadaşımıza kamerayı vereceğim. O size güzel bir şekilde anlatacak. Ben zaten aralarda kimlere verileceğini söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Şu anlık görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size burun organını anlatacağım. Burun solumunun başladığı organdır. İçindeki kıllar tozu ve kiri tutar. Kılcal damarlar ise havanın ısınmasını sağlar. Burunda yer alan mukus tabakası havayı nemlendirir. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Can Türk arkadaşımız çok güzel bir şekilde bizlere burnu anlattı. Şimdi yutağı anlatmak üzere Nazlı'ya kamerayı veriyorum. Elif Nazlı Kardoğan şimdi konuşuyor.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere yutağı anlatacağım. Yutak ikinci organımızdır ve gelen besinleri soluk borusuna mı yoksa yemek borusuna mı gideceğini belirler.
Nazlı Kardoğan arkadaşımız da çok güzel bir şekilde yutağı anlattı. Şimdi hiç ara vermeden sırada gırtlağı anlatmak üzere Hiranur Demirdoy var. Hiranur Demirdoy da kamera
Merhaba arkadaşlar, ben Hiranur. Ben ise diğer organımız gırtlağı anlatacağım. Gırtlak, konuşma görevi, solunma görevi ve yutma görevi yapar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
arkadaşımız. Bugün sizlere az önce daha doğrusu çok güzel bir şekilde gırtlağı anlattı. Şimdi sırada soluk borusuna yani trakeayı anlatmak için Cihat Akın'a veriyorum kamerayı.
Evet, ben şimdi sizlere soluk borusunu anlatacağım. Soluk borusunun görevleri şunlardır. Omurgalılarda havayı bazen akciğerlere geçişini sağlarken, omurgasızlarda havayı doğrudan iç dokulara ulaştırmaktadır. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Cihat çok güzel bir şekilde soluk borusunu anlattı. Şimdi sırada Azra Baysan var. Azra Baysan bizlere bronş ve bronşçukları anlatacak. Ondan sonrasında da ben varım. Şimdi kameralarımız Azra Baysan'da var.
Arkadaşlar, ben bugün sizlere bronş ve bronşçukları anlatacağım. Bronşlar akciğerin içine açılan iki tane borulardır. Ee, bronşçuklar ise akciğerin içinde aç, akciğerin içinde bronşların dağlanmış halidir. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, sizleri de çok bekletmeyeyim.
Ve arkadaşlar bu video benimle başlayıp benimle bitiyor.
Bay bay.
Bugün son olarak sizlere akciğerleri anlatacağım. Akciğerler bizim için en önemli solunum organımızdır. O olmadan asla ama nefe, asla nefes alamayız. Akciğerler sağda ve solmak, solda olmak üzere göğüs boşluğunda yer alır. Büyüklük farkı olarak ise sağ akciğer üç lob, sol akciğer iki lobdur. Şimdilik bütün proje bitti. Bir sonraki projemizde sizlerle tekrardan buluşacağız. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Görüşürüz sayın öğretmenim Tuğba Çatak. Bizden bu kadar.